Oto Tamir Bakımı kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Peugeot iki yüz altı aracımızın koltuğuna oturduğumuzda metal sesleri geliyor. Bununla ilgili ne sıkıntımız var? Onu çözmek için bir video hazırladım. Gördüğünüz üzere işaretlediğim kısımlarda metal çubuklar yerinden çıkmış. Bu yüzden dolayı da koltuğa oturduğumuzda metal sesleri geliyor. Bahsettiğim ses şu şekilde. Bununla ilgili yapacağımız işlem, göstermiş olduğum bu metal klipsini yerine takacağız. Bunun için de yapacağımız ilk işlem, koltuğun arka kısmındaki öncelik kancalı kısmı yerinden çıkartmamız gerekiyor. Diğer türlü koltuğun ön kısmında metalleri yerine geçireceğimiz bölüme geçiremiyoruz. Önce arka kısmı söküyoruz. Sonra da ön kısma kolay bir şekilde metal telleri yuvaya geçirebiliyoruz. Sağlı sollu iki tane çıkmıştı araçta. Bunun ikisini de taktım. Şimdi sıra arka kısımda. Ben koltuğun süngerin altına naylon koydum. Sebebi koltuğun süngeri zamanla deforme olmaya başlıyor ve dökülmeye başlıyor. Bu dökülmeyi önlemek için süngerin altına naylon koydum. Buradaki işlemimiz bu şekilde. Sesi gidermiş olduk. Şimdi bir kontrolünü yapalım. Biraz önce gelen burun sesi gelmiyor artık. Şimdi koltuğun araç içerisinde montajını yapacağız. Gösterdiğim şekilde koltuğu araç içerisine sokarsanız rahat bir şekilde ve zarar vermeden montajını yapabiliriz. Burada direksiyona dikkat etmemiz gerekiyor. Koltuğun alt mekanizması direksiyona zarar verebilir. Göstermiş olduğum civataya Tork yirmi yedi tornavidasıyla gevşetme ve sıkma işlemlerini yapacağız. Öncelikle koltuğun kızağını ileri çekmemiz gerekiyor. Bunun için de koltuğunu hareket ettirmemiz için koltuğun orta kısmında bulunan metal boruyu yukarı doğru kaldıracağız. Sonra da koltuğun solunda bulunan kızak mekanizmasını ileri doğru çekeceğiz. Sonrasında da kolu bırakacağız. Yapacağımız işlem, koltuk kızağını civatasını takacağımız yerde metal bir sabitleme pimi var. Öncelikle koltuk kızağını bu pime geçireceğiz. Sonra civatayla sabitleyeceğiz.
Şimdi soldaki kızağa da aynı işlemi yapacağız. Koltuk kızağını ileriye doğru çekeceğiz. Koltuk kızağını sabitleyeceğimiz civatayı yerine takacağız. Öndeki koltuk civatalarını tamamıyla sıkmamız gerekiyor. Aksi takdirde koltuğu ileri doğru hareket ettirdiğimizde mekanizmada takılma olabilir. Son olarak arka koltuk civatasını sabitleyeceğiz. Burada Tork yirmi yedi tornavidamız yoksa düz tornavidadan faydalanabiliriz. Düz tornavidayı tam civatanın tamamıyla iç kısmına oturacak şekilde bir geniş ağız bir düz tornavidamız varsa bu işlemi yapabiliriz. Şu anda ben düz tornavida kullanarak sıkıyorum. Buradaki işlemimiz bu kadar. Bu tür videoların devamını gelmesi için kanalıma abone olup destek verebilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.